Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Yanımda adını söyle.
Uğur.
Uğur var. Şimdi bakalım. Özel tekliflere bakalım. Bir şey yapalım mı?
Saldıralım.
Saldıralım, tamam. Ne yapalım onlara? Melih Ayaz ben fulledim arkadaşlar. Klan savaşları demiş. Önce bir ordu birlik eğitelim. 3 5 4 tane bombacı yaptım. 3 tane dev yaptım. 2 3 4 5 1 2 3 4 yaptım. 12 elmas verdim. Ordu eğitiliyor. Birlik eğitimi bitti. Şimdi saldıralım. Tek oyuncu mu saldıralım?
Yani sen istediğini seç.
Tamam. Tek oyuncu yapalım. Goblin karakolu. Şu Goblin karakoluna çok saldırdım. Goblin ormanı. Kayalı Hisar. Saldıralım. Kesin boss şeyi gelecek, bakarsın. Bu köyünü geliştirmiş ya. Bu nereye kadar sıkar? Belediye binasına geçmez herhalde sıkıyor.
Hiç bilmiyorum.
İlk başta dev mi koysam? Yok. Evet, ilk başta dev koyayım. Dev daha güçlü. Oha lan.
Ben diyorum ki bak.
Hı.
Şu bombacıları al. Şuralardan atar belediyeyi falan hep yıkar diyor.
Tamam ama bunlar çabuk ölüyor bak.
Ana kötü oldu.
Oha. Hasar verdik.
Hasar verdik tabi, görmüyor musun?
2 tane kaldı oğlum.
Olsun. Yine de hasar verdik. İyi oldu. Ama çabuk ölüyor ama.
Aynen ya, ben de onu sevmiyorum.
Dev son bir tane kaldı. Hadi.
Oha lan. Oğlum resmen adam köyü yapmaya çalışmış. Ben saldırdıktan sonra tekrardan. Yaptığı köyde bir...
Hiçbir şey yok.
<laughs> Vallahi.
Devle yıktık baya. Devle öldü adam bildiğin neredeyse.
Ha buraya koyalım buradan.
Şunu da yollasana.
He ya, onları da koy oraya. Zaten bir tane şey kaldı.
Aynen. <laughs> Bir destek ol.
Sen de git, sen de git yani.
Hepsini yolla gitsin.
Ha bunlar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki. Aa, onlar da bir vuruyor daha yumrukla. Bir şeyler yapıyorlar.
Oo, bu devin hiç şeyi bitmemiş. Canı bitmemiş.
Müthiş. Muhteşem.
Muhteşem. Güzel.
Bak dedim ben sana bombacıyı koyalım da oradan daha fazla hasar yediler, gördün mü?
Aynen.
Ama gene şey yükseltmemiz gerekiyor adamları.
Zaten 12 elmas harcadım ya.
Şey olmaz, en azından yaradı.
Aynen ya. Ama ya böyle tek oyuncuya saldırınca bir şey kazanmıyorum çok.
Ama yine de para alıyor, o iyi oluyor.
Aa bak para kazanmışım. Galiba kazanmışım.
Kazanmış gibi.
Şimdi ne yapalım?
Çok oyunculuğa gir be.
Çok oyuncular.
Çok oyuncularda saldıralım bir kere.
Tamam. Eşleşme.
<clears throat>
Hiç 100 altın harcayasım yok bileyim.
Boş ver gitsin. Yüzlerce şeyim var. Tamam biz aldık ki.
Bura korunaklı mı? Korunaksız mı?
Korunaksız bence görmüyor.
Bence tuzak var bak bakarsın. Bence tuzak var.
Bence şuradan saldır.
Burada şey vardır. Havan tuzağı vardır kesin.
Havan tuzağı.
Havaya fırlatıyor bilmiyorum. Bir tane şey gizli oluyor. Görükmüyor. İlk başta şey bırakalım. Sizden iki tane bırakalım. 3, 2, 1. Haydi aslan parçası.
Yok hiçbir şey olmuyor, görüyor musun? Bak hiç kapan mapan yok.
Arkadaşım iksir deposuna gidiyor ya.
Ya oraya şuraya da koyalım da yıksınlar.
Ne kadar mal bunlar. Bu şeyler ne kadar
Mal hepsi. Aldık desem yanlış, almadık desem yanlış.
<laughs> Yine yanlış çünkü şeye saldırıyorlar direkt. Az bir bu topa saldıracaklarına. Hadi ya bir saatte bitirsin haydi ya teslim olsak yok olma boş ver.
Ha, birini yok ettim. Diyelim şimdi direkt geber.
Ya şimdi kaybettik. Ya ne farkı var şimdi bunun?
Olsun.
Hı.
<laughs> Bir kupa gitti.
Her zaman bir yere saldırmayalım. Şimdi
Biraz geliştir bence her şeyini.
köyü biraz geliştirelim. Belediye binasını 5 seviye yapamıyor. Azeri diyor. İstek.
Kılın kalesi istiyorum.
Destek istiyorum. Gönder.
Bence de gönder.
Bir kere ben dev istiyorum diye şey göndermiştim.
Ne? Dev, heh, dev istiyorum diye.
İstek. <laughs> Adam gerçekten de dev gönderdi lan.
Gönderir tabi. Ama kazık şey yapacaksın. Göndersin ya bize. Bu senin kalen mi?
Evet benim kalem bu.
Ha, oradan istediğin zaman alıyorsun.
Azeri Türk. Azeri Türk şeyindeyim ben.
Oradan istediğin zaman şeyler gönderiyor değil mi?
Hı hı.
Orayı da yükselt bence. Yükseltilir.
11 seviye oldum. Aha bir şey gelmiş, bir dakika.
O çok. Mami.
Az gir şuraya oğlum. Heh, girdi. Ödülünü al.
Ödülünü
Tamam, tamamlandı. 5 taş kazandı.
olsun iyi.
Oo 9. Allah'ım sonunda ya.
Kaya diyor bak. Alayım.
Kaldırma oğlum ya. Hiç harcayasım gelmiyor vallahi.
Kaya ne?
Kaya şey oluyor. Taş olur ya. Taşın büyüğü de.
Hı?
Oğlum ses yapma lan. Bunu al beni gönder. Hadi diğer köyüme götüreyim seni.
Asıl köyüm bu.
Asıl köyüm diğeri. Bu asıl, bunu hiç.
Hı.
Bunu ne zaman kazandığımı hatırlamıyorum. Bak ne yaptım. Havai fişekler.
Burada saldırsana.
Ne?
Burada saldır bir kere de.
Mami Kaya King. Adı.
Sen yandın.
Oğlum kaybettik ya. Bizimkiler direkt duvarlara saldıracak. Okçu kulesine saldıramayacak mesela. Bak. Bakalım az şuradaki şeyler bakalım. Çift top var. Yeni yeni yapıyorlar.
Aa tamam. O zaman saldır.
Birlikleri değiştir diyor.
Bence değiştirme. Cadı iyi.
Okçu kulesine saldırsın bizimkiler. Ana havan tuzağı var. Aa bitti. Kazandık.
Nasıl?
Kazandık. Görmeyin mi oğlum? Çiftli topu da şey yapsak kazandık. Bak. Lan ana sizin yapacağınız işe tüküreyim.
O cadı çoklar çok pis.
Kazandık. Lan! Hı hı. Hayırlı olsun. Gel beraber olsun yani.
Hayır hayır.
Hayır kaybettik. Kaybettik ya.
Ya bu nasıl bir şey?
Hasar verdik lan olsun.
30 hasar verdik.
Rakip saldırıyor. Heh.
Ya yıktık yıktık.
Saldır. Rakip saldırıyor diyorlar. Ama bildiklerini şey yaptık doğru. King of Climb rakip saldırıyor.
Kim saldırıyor?
Saldırıyor.
Sana mı saldırıyor?
Ya onun şeyinde oyununda bana saldırıyormuş gibi görünüyor ama benim oyunumda öyle değil.
Ha, onda baklandı.
Destek istiyorum diyor. Kimse göndermiyor. Bir kere gönderdiler hayatımda. Dev istiyorum dedim. Dev gönderdiler. Daha da göndermezler.
Gönderirler ama hiçbir şeyin yok.
Bir dakika. Ha. Ha. Bunu al beni gönder.
Onu bunu al beni gönder.
Pır.
Pır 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 pır.
Savunmaya bakalım lan.
Savunmadan bir şeyler var.
Aa gizli test de varmış. Ama param yetmiyor. 50.000 altı.
Taş lazım ya. Her şey taşla.
Taş yok oğlum. Taşa gerek yok. Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor ya bu kadar şey?
Demek ki Clash'ın Clash'tan olayı bu. Hoş. Burayı kardeşim helikopter.
Pat pat geri at geri.
Ne yapalım, videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmiştirsiniz. Bugün Tuğrul'la Tuğrul muydu oğlum?
Uğur.
Uğur'la bir Clash of Clash oynadık. Umarım videoyu sevmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika lan. Bay bay.